Olsun. Olabilir. Olabilir. Hayır ne var ki kafede bir kızla oturmuşsa? Ne var? Zaten benim Levent'le aramda bir şey yok. Ben de bir gün Nizamiye çıkışında bir kadına görmüştüm. Ve işte öyle.
Tabii canım, arkadaşı falandır. Zaten romantik bir yerde değildi yani.
Değil miydi?
Yo, çok sıradan bir yerdi. Zaten çay içiyorlardı.
Ya. Canım önemli değil. Yani romantik bir yerde şarap da içebilirlerdi. Bir zamanlar Levent'e karşı bir şeyler hissetmiştim ama geçti.
Yani artık bir şey hissetmiyor musun Levent Üsteğmen'e?
Ay yok canım. Yani sadece arkadaşlık. Alo. Levent? Ee, müsaitim tabii.
Ben gideyim mi?
Ee, evet yalnızım. Ee, şey... E, kitap okuyordum. Sen nasılsın? Ee, kapı çalıyor Levent, bir saniye.
Ben açarım.
Tamam, sen bilirsin. Görüşürüz.
Ne oldu? Kapattı mı?
Hı. Kapının çaldığını duydu. Kimse bu münasebetsiz. Ay geldim, patlama.
Merhaba Çiğdem. Kitabını düşürdün.
Ee, teşekkür ederim. Ee, şey, e, yemek kitabıydı.
Hı.
Yani yemek kitabı okuyordum da.
Madem yalnızsın biraz sohbet edelim diyecektim ama...
Kek çok güzelmiş. Bir dilim daha.
Hı hı. Öyleymiş.
Değil mi? Çay.
Çiğdem, biraz otursana. Sana söylemek istediğim bazı şeyler var.
Tamam. Ee, Levent bak, e, bana açıklama yapmak zorunda değilsin. Hayatında biri olduğunu biliyorum.
Ne?
Bak Levent, ben çok düşündüm. Ee, evet, ben sana karşı bir şeyler hissettim. Ee, ama artık aramızda bir şey olmayacağını kabullendim.
Çiğdem, ben de tam...
Yok, e, bence de böylesi daha iyi. Yani ikimiz de askeriz. Hem aynı birlikte.
Bir saniye beni...
Yani bizim sevgili olmamız hoş karşılanmayabilirdi. Ee, yani en iyisi arkadaş kalmamız.
Çiğdem, susar mısın lütfen? Yeğenimin ilk doğum günüydü. Abim Şırnak'ta görevdeydi. Gece yarısı telefon çaldı. Abimdir diye düşündük.
Telefonu ben açtım. Gelen abimin <clears throat> ölüm haberiydi. Karısının ve oğlunun hali gözümün önünden hala gitmiyor. O zaman hiç kimseye bunu yaşatmamaya karar verdim.
Çok üzüldüm.
Senden uzak durmaya çalışmamın sebebi buydu Çiğdem. Seni korumaya çalışırken daha beter kırdım. Elimi yüzüme bulaştırdım yani.
Levent, çok şaşırdım. Alt üst oldum.
Çiğdem, bak eğer hayatımda biri olsaydı bu zaten sen olurdun.
Özür dilerim. Yani bilmeden yaptıklarım için özür dilerim.
Bu konuşmayı yapmak çok zordu. Ama şimdi daha iyi hissediyorum.
Ben de.
İyi o zaman.
Çok iyi tabii.
Yarın nöbetçiyim.
Benim de yarın işlerim var.
Ben de sana diyecektim ki
Yani işlerim erken biterse...
belki uğrarsın.
Bilmem, belki.
Neyse.
Tamam.